Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Derin.
Ben de annesiyim Derin'in.
Ben de babasıyım burada.
Ben de halasıyım.
Anlat yavrum. Ben başlayayım.
Sen başla.
Ee, arkadaşlar daha önce boyadığımız e, biblolarımızı rengini değiştirmek istediğinizde yeni bir tane almanıza gerek yok. Aynı bibloları üzerine farklı renkle ama bu sefer iki veya üç kat geçerek istediğiniz renge dönüştürebiliyorsunuz. Yani bir önceki videomuzda gösterdiğim bu pembe köpek bakın şu an yeşil oldu.
Yani arkadaşlar bunlar savaşırken bu mahvoldu.
Evet, iki rengin savaşını izledi, izlettik size. Pembe ve yeşilin büyük savaşında yeşil savaşı kazandı.
Kazandı.
Evet, bizi izlemeye devam edin.
Devam edelim.
Kanalımıza unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Fırçam nerede ya? <laughs> Tamam dur, fırçamı koyayım.
Kapatabilirsin artık.